Ultimi de harcamayaydım iyiydi ya.
A'ya kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Bir tane sağ dipte var.
Amin.
Bakın şimdi.
Ova solda. Bir daha zıpla vurursun.
İş kafada bitiyor.
Hayırlı randomlar.
Site arkasına flash attım.
Benim aklımda fikir var ya. Geçen gün denedim de onu custom game'de.
Bakın şimdi.
Uy!
Buraya yok gibi.
Mid'de ya.
Of, keyfe geldim şu an beyler.
Ha midden zıplamadın mı lan?
Oy B var B.
Şu an ben geri çektim bilmiyorum.
Kanka tünelde falan galiba Cino çok sıkışmış.
Yok, iki tanesi girdi B'ye.
Al işte.
Ben
Beni öldüren Emre'nin baktığını
Tamam.
Helal.
Emre.
Biri kuruyor lan.
Spike yerleştirildi.
Bekle, duvar zehir perdem duruyor. Cino'yu izleyeyim bakayım ne yapıyor.
Kankam gel izle beni ya.
Hepsi mutfak altından B'ye gidiyor bu arada. Bak bu kadar. İkinciyi çekme kankam. Sol var hala. Kitchen vardı, dikkat edin. Sol var sol. Ha. Helal lan, iyi döndü.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Emre Sage geliyor sana.
Dört mü?
Azıcık bir dur.
Aslanım benim be. Kuruyor kuruyor. Koş. Deliyiz biz.
Dolduruyorum.
Ne yapıyor?
Bilmiyoruz ki. Öyle olsun seninleyiz.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Batu ben nereden gideyim? Buradan mı gideyim?
Kanka koş, fark etmez, bir kişi zaten. Adam post plant'te büyük ihtimalle. Değil.
B'deler ya, gel.
Bir düşman kaldı.
Hayırlı randomlar.
Yok, adamı operatörle havada vurman yok mu?
Vursun bıçak.
Biraz imkansız geldi.
Bakın şimdi. B'de düşman görüldü. Hı. Bıçaklandın. Tam kafadan.
<laughs>
Üç.
Amına koyayım nasıl ya? Git git bıçak git. İsmail. İsmail. Bir oradasın bir buradasın.
Bir düşman kaldı.
Kanka sigarayla konuşma ağzında.
Hay amına.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Son otuz saniye.
Jet. Tek bıçak yapsana kanka. Tek bıçak yapsana. Tek at.
Spike yerleştirildi.
Oy.
Oo bak. Tek mermi hadi. Tek bıçak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha siktir.
Siktir ya, yarrağı yedik amına koyayım.
Onu vurmaya gidiyorum zaten.
Biliyor biliyor.
Geri zekalı, koşmayacaksın köpeğin çocuğu.
Bir düşman kaldı.
Sen de koşmayacaksın.
Helal lan.
Oğlum bir şey de salla.
Sen de koşmayacaksın. Köpek.
Oy, aferin lan.
Dolduruyorum.
Sinirlendi.
O A'da adam var.
Şahin uçtu. Buldum seni. Dolduruyorum.
Müthiş. Yok. <laughs>
Bakın şimdi.
A'ya gidiyorum. A'ya gidiyorum.
Sıradaki gelsin.
Av başladı.
Bana acil destek gerek.
Dikkat dikkat.
Ya şu Jet'e ölüyorum içeri.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Aynı ben.
Tara tara tara.
Sage can var mı?
<laughs>
Dön arkadan bana can at kanka.
Let's go.
At bana.
Oho, let's go.
Dolduruyorum.
Tam short'ta o da. Kill
Var var. Benim orada var benim.
A boş, A'yı aldım. Gelin hemen.
Var.
Tamam.
You know, hemen.
Eyvallah.
No. Biz de bilmiyoruz ki.
Batuhan, niye E O S'de açıyorsun canım benim?
Koş koş.
Ben sana en son demedim E O S'de bir daha oynamayacağım diye. Can. A otuzmuşum var mı?
Ben mi gireceğim kanka? Girsenize sayda. Atamadım şunu zaten bir anasını satayım. Zehir inecek, dikkat edin.
Kamera
C T üç. C T üç. Juno Can.
C T üç okey. Bakıyorum C T. Gördüm.
Yukarıda bir yerde beyler.
Ben ölmeyeyim.
Pencere gibi, pencere gibi bir yerde.
Benim ölmemem lazım. Demeyin gördüm.
Ha, arka arka.
Sage Cino can. Can can can.
Yok.
Duvara indir. Duvara indir oğlum.
Kanka yapma.
Duvarı niye çekiyorsun? İndir şunu.
Lan ne indir geliyorlar.
Ay oha.
Kanka sen duvarı çekersen.
Ya mal emme niye al- indirdim bunu? Bekle geliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Süreye oyna süreye oyna.
Ace sal, ace sal, ace sal.
Benim canım az. Allah Allah ilk defa mı ace atıyorum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur. Al yapacağım bu canla.
Zehir küreden salınıyor.
Lan patladı zaten bomba, nasıl satayım. Koş.
Zehir devre dışı.
Ya ulan şu adam bana koşarak headshot attı ya. Koşmadı gerçi de.
Onları tam bir kabus.
Aga ace gitmiş.
Ama
Bak oraya o şekil giriyoruz.
Sıkıntı yok ya.
Buraya da
Bok gibi ace'ti, beğenmemiştim zaten.
gel gel A'ya gelin.
Nereden yürüyelim kanka?
Direkt girin valla.
İ ip, ipten, ipten mi sayda mı koşayım?
Şuraya bir yere de spike'ı kurun. Ben ilk giremeyeceğim bu sefer. Cino al. Koş koş. Bak ben şöyle perde atacağım.
Bu buraya seni bulacağım.
Direkt şuraya kurun bomba işte.
Abi bu map'te Phantom oynanmaz ya, bu map'te Vandalçıyım. Cino önden gitme sen, sen safe'sin.
Şuradan da şey atıyorduk.
Yakın olabilir ya, dikkatli olun.
Tamam attım her şeyimi girin.
Kur Cino kur. Biz girmiştik zaten.
Ananı. Smoke bir tık yanlış gitti de.
Mid two people.
Sıkıntı yok.
Spike yerinde.
Bekle.
İndir Smoke'unu. E'yi indir E'yi.
Dolduruyorum.
Cino heal.
Senin için.
Ananı koydu kafama.
Onu aldım Cino. Bunu da aldım.
Allah Allah nasıl?
Bir düşman kaldı.
Bunu da aldım. Ace alar mısınız?
Geldi geldi arkadan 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 geldi.
Tamam.